Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i şu an karşında görsen ona ne söylemek istersin? Şefaat ya Resulallah derim. Böyle gördüm peygamberimizi tuttum. Dedim ki ya Resulallah Adem atamıza mana kadar geçmişlerime şefaat eyle. Ben de şehit olarak ölüm ya Resulallah dedim. Üç sefer inşallah, inşallah dedi. Bir uyandım saat dört mis gibi koku. Böyle güneş gibi gördüm Resulallah. Ya rüyada görmek kolay da böyle dünyada görmek lazım aslında. Et yenmez, gönül girmez peygamberimize. Ne yapacaksın? Şefaat ya Resulallah. Ay dahi, güneş dahi, nurundan Muhammed'in, gül dahi, çiçek dahi, ten, bal dahi, şeker dahi, tadından Muhammed'in cümle mükevvenat yaratıldı. Zerreden küreye nurundan Muhammed. Yemesen durabilin ama beş dakika nefes alıp vermesen duramazsın. Niye? Allah'ın nurunu, oksijeni çekiyor, kirleniyor, geri veriyor. Alıyorsun, veriyorsun. Dünya al ver dünyası. Bebeklik, delikanlı olduk, ihtiyar olduk. Öleceğiz, kabre varacağız, orada da durmak.